Bu sevda mahkemesinde aşk mahkum oldum huzurunda. Hakimi de sensin, savcısı da. Kalemimi kıracak olan da sensin. Müebbet verecek olan da. Beraat ettirecek olan da. Sorma bana hakim bey. Suçluyum belki. Haklıdır belki davacılar davalarında. Oysa ben hiç yaşamadım böyle bir sevdayı. Böyle bir aşkı. Başka bir aşkta. Başka bir yürekte. Sakın bana sormayın. Bir seste, bir gülüşte yürek yerinden sökülür mü diye. Yürek ki böyle bir sevdaya sahne olmadı bugüne kadar. Onun için, onun haberi yokken ağladım ben sabahlara kadar. Acaba bu yüreği hisseder de, duyar da kabul eder mi diye. Böyle bir sevdanın yanında, Leyla'da, Mecnun'da, Ferhat'ta, Şirin'de, hepsi, hepsi kalır hikaye. Böylesine sevdim ben. Böylesine sevdim işte. Suçluysam eğer, kes, kes bir an önce cezamı hakim bey. Karar senin. Sevmek günahsa hakim bey, ben günahların en güzelini yaşıyorum. Cezam o kalpte yanmaksa, bir ömür yanmaya razıyım. Bu arada idam mahkumlarının bile son arzusu sorulur. Değil mi hakim bey? Son, son arzumu dile getiriyorum. Son kez onun gözlerine bakmak istiyorum hakim bey. Son kez gözlerine bakıp beni sevip sevmediğini sormak istiyorum. Cevabı ne olursa olsun, ben yine de onun sesini duymak istiyorum hakim bey. Teşekkürler. Son arzumu yerine getirdiğiniz için. Artık rahatça ölebilirim. İdam sehpası aramasınlar başa. Ben onun hayır sözünde zaten idamların en büyüğünü yaşadım hakim bey.
Ben öldükten sonra sevdiğime kısa bir notum olacak. Ona son sözüm, son haykırışım olacak. Bu can, bu can bu bedenden çıksa da benim ruhum onun gözlerinde hayat bulacak. Her güzelliğe onunla bakacak. Her veda şarkısında onunla ağlayacak. İşte buraya kadar. Kusura bakmayın hakim bey. Bizimkisi böyle bir sevdaydı. Yaşandı. Yaşandı ve bitti.